Söyle Eren. Abi, Çınar'ın kanına haber vereyim dedim. Savcılık tahlili isterken uyuşturucuya es geçmiş. Unuttu sanırım Pars. Kullanıyor mu, kullanmıyor mu bilmiyoruz yani. Aynen abi, aynen. Bunu öğrenmemiz lazım. İyi, ben bir yol düşüneceğim. Kapama kapama. Haber düşmüş zaten her yere. Evet abi ya. Sözde basına haber verilmeyecekti. Sizin isimlerin baş harflerini kullanmışlar haberde. Çınar'ı adıyla soyadıyla. Tabii millet de oradan bakıyor size ulaşıyor internette. Çok koyar bu Metin amirime ya. Bu arada ne diyor amirim şu kira meselesiyle ilgili? Babam organizedeyken tutuklanmış Ceylan'ın babası. Dolandırıcılıktan. Aile dağılmış tabii. Babam da uzaktan yardım etmiş. Burs falan da ondan işte. E sebep? Amirim görevini yapmış. Suçluyu yakalamış, adalete teslim etmiş. Ne var bunda vicdan yapacak? Ben sana diyeyim mi abi? O onun insanlığından vallahi bak. Aileyi tanıdı, muhatap oldu, kıyamadı tabii. Yalnız abi hem onun hem de Çınar'ın onu tanıyor olması da olacak iş değil. Neyse Pars'ın haber olmazsa sorun olmaz. Aman olursa da olsun abi ya. Zaten altından bir şey çıkmayacağı için önemi de yok. Neyse. Ceylin öğrenmiştir evde bulunanları. Bana güvensin istiyorum zaten tedirgin. Hoşuma gitmiyor yalan söylemek. E senin bildiğindeki sen yalan olsun abi. Ben söylemiyorum. Bana güvenmese de olur. Saklama. Hangi aşamadaysan paylaş o kızla. Düşündüğünden daha güçlü. Emin misin abi? Bak tişörtün üzerindeki kan mahlukat kanı tamam ama Çantanın üstündeki kan inceye ait. Saçlar da öyle. Parmak izi? Çınar'a ait değil. Kime ait bilmiyoruz. Sistemden taratıyoruz. Ha bu arada şeyi de söyleyeceğim. Bu İnci'nin kimliğinin çıktığı çanta var ya. Olay gece satılmıştı. Onu da incelettik. Onda da Çınar'a ait parmak izi yok. E neye dayanarak tutuklu yargılama istedi o zaman Pars? Parmak izinin Çınar'a ait olmadığını öğrendi. Bir araştıralım deyip talebini geri çekmedi. Ceyli'ne de duyurmamış. Bir an evvel paketlemek istedi Çınar'ı. Abi, kurban olayım bak bu parmak izi olayından falan haberin yok. Dosyaya gizlilik kararı koydurur. Vakadan alır beni abi. Savcı mı? Buyurun Sayın Savcım. Ee, yalnız kendisi önemli bir telefon konuşması yapıyor şu anda. Sayın Savcım. Pardon sana sadece bir yetişeyim. Kapı arayacağım ben seni. Tamam canlarım. Ne oluyor Ilgaz oda mı basıyorsun? Var sana bir defa soracağım. Bana karşı negatifliğin davayı etkileyecek mi? Cık. Düşün öyle cevap ver ağzını yüzünü oynatmadan. Söz konusu benim kardeşim. İşini öfkeni karıştırmayacaksan yap yoksa davadan çekil. Neye dayanarak yapıyorsun bu ithamı? Bir onu söylesene bir öğreneyim karın ağrın ne? Cevabını evet olarak aldım dürüstlük sözü olarak. Peşindeyim aksini göreyim. Sen değil tüm adli öğrenecek başsavcı ile birlikte. Ben işimi kusursuz yapıyorum. Hiç bakmaya <laughs> çalışma. Lan Çınar'ın kan tahlilinde uyuşturucuya bakmamışsın bile atlamışsın. Bu mu kusursuzluk ha? Bu mu? Sen nereden biliyorsun? Dosyada mı gözün? Avukatımdan öğrendim Ceylin'den. Sen işine bak. Çabuk. Geç cezaevini ara. Pınar'ın kan tahlilini istesinler. Uyuşturucu kullanmış mı kullanmamış mı türü tespit edilsin. Bir de bostan korkulur gibi durmayın kapıda. Her gelen içeri dalıyor. Toplayın şuraları da. Güzel Size afiyet olsun. Size de abi. Teşekkürler. Oo, pars. Burada mıydınız başsavcım? Ben de seni görecektim. Geç. Tutuklu yargı almış Çınar. Maalesef. Çok üzüldüm ama. Ya, elden de bir şey gelmiyor ki bazen. Kılgaz nasıl? Nasıl olsun. Bir abi olarak ciğeri yanıyor. Adam kahroldu iki günde ama ya salmadı kendini. Kardeşini kurtarmak için de elinden geleni yapıyor. <laughs> Eksiğimi bile tamamladı. Çok takdir ediyorum ailesine bağlığını. Ne eksiği? Ee, bir aç orayı. Ya bazı testler gözümden kaçmış da. O da uyardı sağ olsun. Ben de hallettim hemen. Hoppala. Böyle olmaz Mars. Seni de zor duruma sokar. Biz dosyadan niye aldık? İltimas gösterme. Arkadaşım ama ciğeri yanıyor. Olmaz. Ben uyarırım onu. Sen karışma. Hiç konuşmadık bunu. Tamam. Siz nasıl isterseniz olsun Ne alırdınız Savcı Bey? Ben bir şey abi Tamam mı lan? İlk günden ateş düşmüş gibi aradın. Amir kullanıyor musun diye sordum. Belli evde bir şey bulmuş. Devamını bulursa beni değil hep... Tamam mı? Tamam bende. Ne yapacaksın? Evinize küçük bir ziyaret. Ha? Patron seni takdir etti ağzını sık tutsun. Biz arkasındayız